ChatGPT'ye bana bir ürün önermesini isteyeceğim. Nasıl yapılacağına hemen birlikte bakalım. Öncelikle ChatGPT'yi açıyorum ve daha sonrasında sağ alttaki ses ikonuna tıklıyorum. Şimdi ChatGPT ile konuşacağım.
Merhaba İsmail. Nasıl yardımcı olabilirim?
ChatGPT selam. Şu anda kameramda gördüğün ekipmanlarımı, bilgisayarımı, kıyafetlerimi ve tabletimi alabilecek bir çanta önermeni istiyorum senden.
Merhaba İsmail. Ekipmanlarını taşıyacak bir çanta olarak Mark Ryden MR8057 modelini öneririm. Bu çanta geniş iç hacmi ve bölmeleriyle tüm ekipmanlarını düzenli bir şekilde taşımanı sağlar.
Teşekkürler. Peki bu çanta neden ekipmanlarım ve kıyafetlerim için uygun? Hemen bunu anlatayım. 17,3 inçe kadar dizüstü bilgisayar bölmesi var. Harici USB şarj cihazı, ergonomik sırt yastıkları ve rahat omuz askıları var. Ayrıca 22 litre kapasitesini 37 litreye kadar genişletebiliyorsunuz. Hem teknolojik ve geniş hem de minimalist bir çanta arıyorsanız Mark Ryden'ın bu modeline mutlaka bakmalısınız. Bu arada burada aslında bir hile yaptım. ChatGPT'yi özelleştirerek istediğim şekilde cevap vermesini sağladım. Ve artık ihtiyacım olduğunda bu bilgiyi kullanıyor. Dilerseniz bu tür bilgileri profil resminize tıklayıp kişiselleştirme ve belleği yönet kısmından silebilirsiniz. Siz de isterseniz ChatGPT ile yeni bir konuşma başlatarak sizin istediğiniz bir şekilde cevap vermesini sağlayabilirsiniz. ChatGPT'nin bu özelliklerinden haberdar olmayan arkadaşlarına videoyu göndermeyi ve daha sonrasında hatırlamak için videoyu kaydetmeyi unutma. Bu arada sizler ChatGPT ile neler yapıyorsunuz?